Videosu çekiyoruz. Ee, uzun zamandır video gelmiyordu, onun için özür ee, gerçekten yoğunum. Bundan dolayı e, şey yapamıyorum. Arkadaşlar öyle geri yakında bir oyunları da oynayacağız arkadaşlar. Biraz kasa, özür diliyorum. Evet, evet, bebiş. Şarkı var, onu da oynuyorum. Biraz önüme yani stresim var. Siz de bu bunu e, istiyorsanız bilmiyorum işte, o kadar para vereceksiniz ve alıyorsunuz. Bu ne abi ya? Dı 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 dı. Arkadaşlar neyse, şu böyle ben ikinci bölümdeyim. Çabuk. Baya güzel. Güzel. O güzel. Oo, bu baya güzel. Açık basık güzel. Durur klibi şu an ama şey arkadaşlar işte anladınız siz şey işte neydi ya, ne diyecektim e işte ee, ne diyecektim lan, unuttum. Hmm, ne Ha bugün sandık açtığımız için özür dilerim. Sadece bugün sandık açacaktık. Onur Oynar Dururum videosunu da izleyelim arkadaşlar. Ee, şurada benim dört yüz şey olacak. Bir şey şeyim vardı. O hangisiydi abicim? Yok mu? Neyse. Hemen şuradan Onur Oynar Dururum dinleyelim. Abone olmayı unutmayın. Konuşamıyorum. Niye dönmüyor? Dön lan. Biraz kastı galiba. Tablet kastı, evet. Şöyle yapıp şey yapınca biraz tablet kastığı için. A bağlantı sıkıntılıyım. Yeniden dene.
Yeniden dene. Kaldır, kaldırmış galiba. Neyse arkadaşlar. Hemen biz Clash Royale'imize geri böyle geri. Yani klibi silmiş mi silmemiş mi ben de bilmiyorum. Hemen o zaman bir savaş üç dakika olmuş, hemen savaş yapalım. Sessiz ol. Aha. Dön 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 başladı. İkinci arenadayız. Adamın ismi Z Z Z ne lan? Adam delirmiş. Tekrar. Oyun koş. Abi hadi şunu koş. Ama şu ejderha önemli. Şu an fena bir şekilde savaş var. dört dakika olmuş. Video bitti. beş dakika olur. Arkadaşlar ondan dolayı dakikada videoyu bitirmemiz. Evet beş dakika. Ama ben gene de devam edeceğim. Şövalye beş seviye. Ya aldı adam ya. Fena kırdı. Şu yani bir kule alıp bitireceğim arkadaşlar. Niye? Çünkü arkadaşlar çok kısa olması dedim. Çünkü beş dakikada video şey oluyor yani, atmıyor. Ondan dolayı şey arkadaşlar. Anladınız. Atamıyorum. Yani arkadaşlar video like atıyorsunuz. Beni de üzüyorsunuz. Hadi abicim. Hadi abi. Hadi. Alırız. Alırız. Dur şunu.
Kulemi alamıyorum. Hücum edin, hücum. Bir kart koydum. Son tane Pekka. Bir de bir de Pekka koyacağım. Koydum da. Güzel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Lütfen like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha sonra e, zil butonuna basmayı unutmayın.